Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle alışveriş videosu çekmeye gidiyorum markete, Benet'e gideceğim. İlk başta sizlerle beraber parka gideceğiz. Orada biraz konuşayım sizle. Sonrasında Benet'e gideceğiz. Hadi bakalım. Vallahi cidden sırf sizlere video çekebilmek için şu an büyük ihtimal eksi bir, eksi iki derece civarı bir şey. Burnum zaten kızardı gördüğünüz üzere. Video çekmek için Benet'e geldim. Şu an burada saat sabah sekiz. Ee, kimseler yok. Herkes zaten işlere gidiyor ya da okullarına gidiyorlar. Benim bugün dersim yok. Bir sağımıza solumuza bakalım, yaya geçidinden geçiyoruz. Şu ileri tarafları da sizlere göstereceğim. Parkın içini ben bayağı beğendiğim için aslında oraya gidiyorum şu an. Hem de en azından öncesinde bir sizle konuşma yapayım dedim. Uzun süredir video atmadığım için nedenlerini falan da anlatmış olurum sizlere. Burası benim kaldığım yerin kampüsün, yani yurdun. Ee, karşı tarafını direkt e, parka uzanan bir yol. Arka tarafta zaten dediğim gibi Benet duruyor. Ben şimdi oraya doğru yürüyeceğim. Buradan yaklaşık olarak bir beş yüz metre ileride parkın devamı var. Buradaki binalar da böyle bayağı hoşlar aslında. Türkiye yapısına benziyor biraz ama şehir merkezlerine göre daha çok böyle klasikleşmeye başlıyor yani, böyle şey heykel dolu falan. Zaten onları da videolarımda görmüşsünüzdür. Diğer videolarımı izlemek için de kanalımdan direkt aşağı taraftan tıklayıp kanalıma girebilirsiniz. Bu arada burada birkaç gün önce kar yağdı. Ondan dolayı her yerde hala karlar duruyor. Ve hala eksi bir derece civarında olduğu için hava e, her yer buz dolu. Bitkilerin çoğu donmuş halde ve etrafta da dediğim gibi hala karlar duruyor. Sizler de cidden kusura bakmayın çünkü uzun süredir e, video atmak istiyorum fakat atamıyorum. E, bunun nedeni hem buradaki yoğunluğum olsun hem de e, fazla çekebilecek içerik bulamıyordum. Şu anda tipim cidden aşırı kötü ama sizleri çok videosuz bırakmak için diyordum. Kayıp düşüyordum az kalsın. E, videosuz bırakmamak için elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Bu bir hafta içinde elimden geldiğince video stoklayıp koyup sonrasında şey yapacağım. Hatta şuraya göstereyim mi? Az önce kayıyorum dediğim yer böyle. Buraya basıp basıp yürüdüm biraz salak gibi az önce. Ondan burası hala böyle kar dolu, buz dolu. Çok üşüdüm şu an. <laughs> Aşırı üşüdüm. O dediğim parka yürümeye üşendim şu an. Çünkü cidden biraz uzakta. Yani bir beş yüz altı yüz metre daha yürümem gerekiyor ama hava bu e, derecelerdeyken oraya yürümek cidden sıkıntı. Ellerim dondu şu an. Ondan dolayı hızlıca Benet'e gideceğim. Benet'ten de e, böyle sizlerden Instagram'dan sormuştum bu arada. Instagram hesabımı da şurada görebilirsiniz. Oradan D M atarak sorularınızı sorabilirsiniz ya da işte e, yeni videolar hakkında haberdar, yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. E, oradan gelen birkaç tane ürünün de fiyatlarını göstereceğim. E, göreceğiz hep beraber, fiyat karşılaştırması yapacağım Türkiye ile burası arasındaki farkları.
Küçük bir tane çocuk parkı var da. Aa, şuradaki acaba çeşme hala akıyor mu diyecektim. Donmuş herhalde. Yok, donmamış. Gidelim bir oraya. Ee, burada zaten daha öncesinde gösterdiğim gibi e, böyle her sokakta, sokakların başlarında, köşelerde falan su akan yerler var. Geçen gün bunlardan bir tanesinin yanından geçiyordum. Su donmuş, kayıp düşecektim yine. İzmir'de olunca böyle şeylere çok alışık olmuyor insan. Yavaş yavaş alışacağız. Burada hala karlar duruyor. Ve burası da dediğim gibi donmuş yine yer. Aynen. Yapraklar hemen kırıldı bile. <laughs> Çok hoş. Burada gelip birkaç kere de basketbol oynadık. Bizim yurttaki arkadaşlarla beraber. Güzel oluyor yani ya. Burada bayağı böyle insanların aktivite yapabileceği yerler var. Yan tarafında şuranın e, ileri tarafında şey var. Köpek parkı var mesela. Köpekleri falan insanlar oraya götürüyor. Oralarda gezdiriyorlar, şey yapıyorlar. Burası da böyle bir yer işte. Bugün Benet'ten çok fazla şey almayacağım ama ürünleri yine sizlere göstereceğim. Ondan da yanıma sadece bozuk paralar aldım. altı euro. Yani nereden baksanız yüz lira. Ee, <laughs> ve e, şu an ihtiyacım olan şeyler değil de böyle ekstra atıştırmalık şeyleri falan alacağım. Ee, onların da fiyatlarını zaten sizlere gösteririm. Ee, şimdi Benet'e doğru gidiyorum. Benet de karşı tarafta, onları göstereyim. Evet, karşıda gördüğünüz yer Benet. Bizim düzenli olarak e, her hafta alışverişimizi yaptığımız yer. Şimdi gireceğiz ama ellerim dondu artık, benim bir eldiven giymeye başlamam gerekiyor burada. Yani böyle marketlerde video çekimi yasak olduğu için elimden geldiğince gizli gizli çekeceğim. Ondan dolayı e, gimbal'ı çıkarttım. Ama yine de sizlere göstermeye çalışacağım her yeri. Yani bu aralar Türkiye'nin gündeminde olan sütler burada bir euro on dokuz cent, fakat bunlar indirime giriyor. altmış sente falan düşüyorlar. bir litre süt. Türkiye'de on beş on altı lira herhalde. Şu an onların da fiyatlarını koyacağım zaten yanlara. Burası komple böyle. Burada kaşarlarımız var. Şu kaşardan alıyorum ben bu arada. Güzel oluyor. Pizzanın üstüne falan koyuyoruz ya da makarnaya. Herkesin merak ettiği tavuk fiyatları falan burada böyle. Nuggetlar var. Biz ama aldığımızda genelde e, göğüs falan alıyoruz. Göğüsler de işte yani ne kadar alıyoruz? Genelde beş yüz altı yüz gramı beş euro falan tutuyor. Fiyatlar hepsinin böyle. Ben bunları teker teker göstereyim de yazarım bunları. Ee, daha çok dediğim gibi şinitzel, nugget alıyoruz. Daha rahat oluyor yenmesi. Ama göğüs tavuk aldığımızda da beş euro falan tutuyor yedi yüz gramı. Yani genelde yurt dışına gelen herkesin söylediği şey su pahalı, su pahalı ama öyle bir şey yok. bir buçuk litre su on altı sent burada. Bunları altıda alıyoruz, doksan altı sente falan denk geliyor. Ve biraz da çoğu kişinin merak ettiği kısımdan, alkol kısmından bahsetmek istiyorum size. Yani fiyatlarını çok bilmiyorum bunların Türkiye'deki fiyatlarını da. Ama yine de sizlere göstereyim, sizler biliyorsanız eğer. Mesela bilindik Becks'ler var burada. Bunlar yetmiş sent. Ee, Hmm, iki on dokuz. Tuborg var. <laughs> Türk markası sanırım bu. Bu arada sesim nasıl geliyordur hiçbir fikrim yok. Yani mesela bunlar da burada. Ya bu arada sesim nasıl geliyor dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Çünkü çaktırmadan çekmeye çalıştığım için burada altılısı var böyle. Yani fiyatlar böyle. Bir de şampanyaları falan göstereyim size de. Burada Red Label var. sekiz dokuz euro civarı. Martini'ler var. Burada mesela şampanyalar var. bir doksan iki doksan civarı. Şarapların hepsi zaten iki euro, üç euro civarı bir şey. Mesela şurada beni şaşırtan bir şey vardı. Nerede o? Ha şurada. Yani bu kadar büyük bir şey beş litrelik mi kaç? altı euro falan. Burada böyle kısımları oluyor. Bunlar son kullanma tarihleri yaklaşan şeyleri koyuyorlar yarı fiyatına burada. Yarı fiyatına alabiliyorlar. Bizim genellikle aldığımız şu meyve suyu var. iki litre bu. iki euro on cent. Burada bir sürü yine meyve suyu seçenekleri var. Kolalar falan var. E, kolaları da iki litresini biz bir eurodan alıyoruz genelde. İndirimde oluyor. İçecekler burada aşırı farklı. Türkiye'ye göre çok farklı içecekler var yani. Çoğunu denemedik diyebiliriz. Ama güzel güzel içecekler var. Buraya göre Red Bull biraz Türkiye'de daha ucuz yani. Türkiye'den daha pahalı burası. Buradan mesela bir şeyler yapmaya üşendiğimde genelde noodle yiyorum. Noodle'lar güzel oluyor. İndirimde oluyor. Çorbalar var burada yine. Yani burada mesela konserve mısırlar var. Ben bunları arada sırada alıyorum. Ee, güzel gidiyor yemeklerde. Bu Pringles'lar bir yirmi idi. Biz bir sürü almıştık. Şu an iki altmış dokuz olmuş. Türkiye'deki boylardan büyük bu arada bunlar. Şu köşelerdeki ürünlerin hepsi her hafta farklı ürünler, farklı indirimlere giriyor. Ona göre herkes farklı şeyler alabiliyorlar burada. Mesela kruvasanlar var. Kruvasanlar bir elli. Bunları yine atıştırmalık olarak alabiliyoruz. Ekmekler yine elli beş sent falan. Ben bunlardan alıyorum. Tost ekmeği güzel oluyor bunlardan. Rahat on altı dilimli. Yani burada bu kadar karidesler bile dört yirmi sekiz sent falan. Balıklar da bayağı uygun. Daha buradayken balık yapmadım. Milan'dayken yapmıştık da burada daha yapmadım hiç. Burada bizim genelde aldığımız pizza bu dörtlü margarita. dört yirmi dokuz fiyatı. dört euroydu bu. yirmi dokuz euro zam gelmiş. yirmi dokuz sent. Meyve sebze kısımları böyle. Burada bayağı farklı çeşitler var. Ben buradan birkaç kere aldım da. Fiyatlar böyle. Ben bunların hepsini not alacağım. Burada çok kişi olduğu için çekemiyorum şu an çok. Meyve fiyatları da böyle. Hızlı hızlı geçiyorum bunları ama ben bunların hepsini not düşeceğim yani.
Yani kahveler falan aşırı ucuz. Her türden kahve var ve hepsi uzun süre giden kahveler. Biz bir tane almıştık. Ben hala kullanıyorum yani kaç ay oldu. Bunların örneklerini bulabilir miyim? Türkiye'de bilmiyorum tabii. Yani Türkiye'de hangi et ne kadardır bilmiyorum ama burada bizim genelde aldığımız etler kilosu dokuz euro falan oluyor. Özellikle dana eti alıyoruz zaten. Domuz eti de almıyoruz. Ee, kiloları genelde dokuz euro civarı oluyor. Yarım kilo alıyoruz. Yetiyor iki kişiye. Üstüne bir de maka şey, e, pilav falan yapıyoruz yaparsak. Güzel gidiyor yani. Şu an bu arada bayağı çalışan var. Büyük ihtimal haftanın başı olduğu için yine salı günleri genelde böyle salı, çarşamba, perşembe günleri falan yenileniyor bayağı. O kısımdayım büyük ihtimal. Şu an çok kalabalık çünkü. Sırf az kişi olsun da rahat çekebileyim diye sabah saat sekizde geldim. Ama yine gidip yol olmuyor. Çoğu kişinin merak ettiği şeylerden birkaçı da böyle hijyen malzemeleridir, temizlik malzemeleridir, kişisel bakım malzemeleridir falan. Onlar için de şimdi yukarı kata geliyorum. Yukarı katta onlar var. Onların da fiyatlarını size göstereceğim işte. Yani telefon, ay, televizyon fiyatları şaka gibi yüz seksen dokuz euro, dört yüz kırk dokuz euro, beş yüz doksan dokuz euro. Arka taraftaki en büyük şey bin euro. Yani aşırı ucuz buranın birim parasına göre. Bunu Türkiye'de üç bin liradan aşağı alamazsın büyük ihtimal. Bu aralar tekrardan gündemde olan tuvalet kağıdıdır, şeydir falan. Burada mesela iki on sekize var. Ondan sonra bakalım. Bunlar kağıt havlu ama tuvalet kağıtları nerede? Ee, onlar bir yanda olabilir. Onun tuvalet havlu, tuvalet kağıdı. üç on dört ve bu pahalılarından yani ucuzları da var bunların. Mesela onlusu yine dediğim gibi iki altmış altı. Şu an bunlar kaç lira Türkiye'de bilmiyorum. Onların da fiyatına bakacağım. Mesela bu kaçlısı bilmiyorum. iki on sekiz. on sekizlisi beş otuz sekiz. Diş macunları bir on dokuz, bir doksan dokuz falan. Burada yine White Now var. Sensodyne var. Sabun olarak bizim aldığımız buydu. Bir tane de şey aldık işte. Şu kutulardan bir tanesinden aldık. Bunu kullandık. Bu bize yaklaşık olarak üç ay boyunca yetti yani. Şampuanlardır. Ondan sonra vücut losyonlarıdır falan. Bunlar burada ve karşıda da var. Yani bunların fiyatlarını büyük ihtimal teker teker bulamam ama gözünüze çarpan varsa diye gösteriyorum. Bildiğiniz böyle markalar falan. Sizler kendiniz biliyorsunuzdur zaten fiyatlarını. Ee, jilet kağıtları burada biraz daha pahalı. Ben onları zaten Türkiye'den getirmiştim. Daha rahat oluyor, daha kullanışlı oluyor. Yani Nivea'nın falan deodorantları böyle. Adidas'ın deodorantları var, onlar da böyle. Pedleri sormuşlardı birileri de. Onların da fiyatları böyle. Bunların hakkında çok bir fikrim yok ama fiyat böyle. Yani burada kahve makineleri var. Fiyatları böyle. Farklı farklı yine mutfak eşyaları var. Tost makineleri var yirmi dokuz euro. Fırınlar var. Fırına ihtiyaç yok zaten. Burada her yerde fırın var da. Yine de göstereyim. Buzdolapları var beş yüz euro, üç yüz yetmiş dokuz euro. Çamaşır makineleri var üç yüz kırk euro. Yine burada televizyonlar var. Fiyatlarını zaten görüyorsunuz hepsini.
Fiyatları böyle. Yani burası ne kadar teknoloji mağazası olmasa da yine oldukları için göstermek istiyorum. Yoksa daha farklı, daha güzel markaları göstermek isterdim sizlere. Fiyatları böyle. Yani ne yazık ki burada gösterebileceğim alan sınırlıydı. Çünkü izin almadan çekildiği için biraz gizli çekim gibi yapmış olmak zorunda kaldım. Ama elimden geldiğince sizlere göstermeye çalıştım. Burada mesela bizim aldığımız hamburger yaptığımız köfte bu. on euro, on tane köfte var içinde. Pişiriyorsun, direkt hamburger ekmeğine koyuyorsun. Güzel oluyor, rahat oluyor. Yani yumurtalar şu an iki elli ama bunlar indirime falan giriyor. Hatta girmiş iki olmuş. Bunlar bir yirmi beş falan düşüyor, onlusu. Yani buradan zeytinyağlarını göstereyim. Kızartma yağı var. Zeytinyağları var. Böyle. Fiyatlar hep bu civarda zaten. Tuzların kilosu elli sent. Baharatlar, baharatlar biraz pahalı burada. Evet, baharat konusunda biraz pahalı burası. Burada ödemeyi de kendi elimizle yaptığımız için rahat oluyor. Direkt böyle okutuyorum. Ondan sonra buradan direkt ödemeyi yapıyorum zaten. Mesela dört euro tuttu. Direkt şuradan. Ee, direkt bozuk paramızı atıyoruz buraya. Sonrası tamamlanıyor. dört euro, iki, iki tane bundan atıyorum, bitiyor. Noodle aldım, ekmek aldım, bisküvi aldım, bir de mısır aldım. Yani dediğim gibi ben zaten haftalık alışverişimi e, yaptığım için ve şu an bütün dolap dolu olduğu için e, ihtiyacım olup olmaması arasında olan şeyleri alayım dedim. İşte noodle aldım. E, bir tane kurabiye aldım. E, mısır konservesi aldım. Bir de ekstradan ne aldım? Bir şey daha aldım ama ha ekmek aldım bir de. Toplam üç doksan beş falan tuttu. Bu arada bir Fransa'ya gitme ihtimalim var, Nice. Oradan bir tane ee, showroom vardı. Showroom'la konuştum. Eğer arabaları şu an kullanım izni var ama hangi araba olduğu kesin değil. O bir kesinleşsin. Ondan sonra ona göre bir Nice'e gidip geleceğim. Çünkü dehşet arabaların olduğu bir showroom'la konuştum. Yani içeride dört yüz seksen sekiz pista var. Ee, ondan sonra Bugatti var. Rolls Royce var. Hangi arabayı ararsanız var yani. Ondan dolayı orası olursa eğer bir Nice'e gideceğim bir günlük. Oranın videosunu çekeceğim. iki üç tane video gelir büyük ihtimal oradan. Ee, güzel bir video olacağını umuyorum yani onun. Bu arada yurdu da tekrardan size göstereyim. Kış oldu. Uzun süredir video atmayınca. Büyük ihtimal burada fazla rüzgar estiği için scooterlar devrilmiş. Yurdun içi de hala aynı yani, değişen hiçbir şey yok. Yukarı kattan benim odamın o tarafındaki balkondan gözüken kısım çok hoş. Oradan tam Alp Dağları'nın e, uzaktan görünümü gözüküyor ve güneş doğunca falan da orası altın bir renk alıyor. Şu an hala o görüntüye mi sahiptir bilmiyorum ama yukarı çıkınca sizlere göstereceğim şimdi işte. Bu arada hala kaldığım yerin karşı tarafı kar. Çatı kar. Etraf kar ama burası tabii eridi. Şuradan göstereyim dediğim görüntüyü. Umarım gözükür. Şu an lütfen benim gözümü kara çıkartma. Ve gözükmüyor anasını satayım. Sisli gibi hava.
Ya burada dağlar güneş doğunca çok güzel gözüküyordu. Şu an gözükmüyor. Üzdü beni bu. Neyse, aldık malzemelerimizi, odamıza gidiyoruz artık, yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geçtiği, geldiği kadar e, güzel bir video çekmeye çalıştım sizler için, bilgilendirici. E, umarım olmuştur. E, eğer videoyu beğendiyseniz de aşağı taraftan beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi bay.